Gel lan buraya Şevket. Seni şimdi benim evimden kim alacak? Hayır, beni öldürmene izin vermeyeceğim fakir. E yeter artık. Senin bu laflarını duymak istemiyorum fazla. Hayır, olamaz. He, gel lan buraya Şevket. Hayır, kapat şu kapıyı. Olamaz. Geliyor. Hayır, hayır. Şu kapıyı da kapat. Evet, şu kapıyı da kapat. Fakir orada kalsın. <laughs> Gel lan buraya Şevket. Gel lan buraya Şevket. He? Allah kahretsin, kapı kapandı. Şevket, aç şu kapıyı. Hayır, açmayacağım fakir. Bana öyle şeyler yapmayacaktın. Bana ok çekmeyecektin fakir. Ben gidiyorum. Hayır, beni burada tek mi bırakacaksın? Yalnız mı bırakacaksın beni? Evet, seni yalnız bırakacağım. Hadi güle güle. Hayır, Şevket buraya gel. Umurumda bile değil fakir. Orada ne yapıyorsan yap. Allah kahretsin, Şevket beni burada bıraktı gitti. Ne yapacağım ben? Ama bu senin yanında kar kalmayacak Şevket. Bekle sen bekle. Her neyse, gideyim şurada biraz uyuyayım ya. Ü- üstte uyuyacağım ben. Üstte uyumayı seviyorum. Her neyse, uyuyalım bakalım. He? Her neyse. Eee, uykum da geldi benim. Her neyse uyuyalım. Evet, fakir tekrardan o hapishaneye soktum. Evet. Kapıyı kapattım. Bir daha çıkamadı o hapishaneden. Her neyse. Ben artık şehrime gideyim. Vallahi şehrimi de özledim ya o fakire savaşa savaşa. Her neyse, bir daha böyle bir olaylar falan yaşamayız. Her neyse, gidelim artık şehrime. Evet, sonunda şehrime geri döndüm. Oh be, şehrimi de özlemiştim ya. Ne çok ne, ne çok özlemişim şehrimi ya. Her neyse, gideyim artık. Ailemin yanına gideyim ya. Çok özledim ailemi savaşa savaşa fakirle. Ya arkadaşlarımıza bir söz vermiştim. Şu fakirle kavgamız hala bitmedi ya. Arkadaşlarımıza bir söz vermiştim, takipçilerimize. Şurada futbol savaşı falan yapacağız diye. Olmadı. Kamil abinin de mezarı. Üf ya. Özledim de Kamil abiyi. Her neyse. Bu konuları konuşmayalım. Artık Kamil abi öldü. Yapacak bir şey yok. Evet. Ve bu arada size çok iyi bir haberim var. Evet. Çocuklar, size çok iyi bir haberim var. Anneniz hamile. Ne? Hamile mi? Evet çocuklar. Yani sizin bir tane daha kardeşiniz olacak. İyi de baba, sana bir şey soracağım. Biz kaçıncı aydayız şu anda? Ayın dokuzundayız. Yani dokuzuncu aydayız şu anda. Yarın e, Büşra ile hastaneye gideceğiz. Yani benim sevgilimle. Eee, uykum geldi artık ya. Aşkım bu arada ne yaptın fakirle? Hiç, öylesine savaştık fakirle. Bana ok falan çekti. Öyle işte. Her neyse ya, bu konuları konuşmayalım ya. Eee, fakir belasından da kurtulduk. Her neyse, uyuyalım biraz.
Abi yok, uyku da tutmuyor bana ya. Ne zaman şu hapisten çıkacağım ben? E yeter artık. Bu hapishaneden çıkmak istiyorum. Yeter artık, yeter. Kıracağım burayı. Aa, elim. Aa, elim acıdı. Elim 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 elim. Aa! Çıkmak istiyorum bu hapishaneden. Çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum. Yeter artık, yeter. Çıkmak istiyorum ben bu hapishaneden. Of ya, hayır ya. Hapishanede sıkılıyorum artık, yeter. Yeter lan, yeter. Yeter. Yeter artık. Ne yaptım ben? Olamaz. Kimse görmeden kaçmam lazım benim. Hayır hayır. Kimse görmeden kaçmam lazım. Aynen öyle. Kaç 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 kaç. Aynen öyle. Kaçtım, çok güzel. He? Bir dakika. Dur. Burası nereye çıkıyor? He? İşte. Burasının kapısı açıkmış. Ya bura, burası niye aklıma gelmedi benim ya? Evet. Hapishaneden çıktım. Şevket burayı daha bilmiyor. <laughs> Şimdi yarın o şehre gideceğim ve o şehrinizi başınıza yıkacağım, başınıza. <laughs> İşte bu. Hapishaneden çıktım sonunda. <laughs> Ertesi gün. Aa! Hı? Ne oluyor be? Hı? Aşkım iyi misin? Aşkım karnıma bir şey oluyor. Galiba. Ney? Doğuruyor musun? Tamamdır. Hemen. Hemen hastaneye gidiyoruz. Aa, çocuklar siz burada kalın, tamam mı? Evet. Koş koş. Aşkım biraz acele etmen lazım. Çocuğum doğurmak üzere. Tamamdır. Hemen gidiyoruz. Levent Bey. Levent Bey. Buyur Şevket, gel. Evet. Levent Bey. Levent Bey. Karım doğurmak üzere. Hemen ameliyata alın çabuk. Ney? Tamam tamam. Hemen ameliyata alıyoruz. Viyo, viyo, viyo. Evet Büşra Hanım. Siz şuraya yatın. Hadi aşkım, hadi aşkım, sen başarabilirsin bu işi. Tamamdır. İnşallah ameliyatı güzel geçer de başka bir şey istemiyorum ben. Ben de o sırada şu yeni yapılan sahaya geçeyim. Evet. Oo, sahada bayağı güzel oldu ha bu arada. Fakirle kavga etmeden önce yapmıştık bu sahayı. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Aynen öyle. Ana lan sıkıştım. Lan çıkamıyorum. Al çıktım. Oh be. Her neyse ben de eve gideyim artık. Koş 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 koş. Allah'ım inşallah karın, karımın ameliyatı güzel geçer. Evet. Babacım ne oldu? Tamam tamam bir şey yok, doğurmak üzere. Ben de o sırada biraz dinleneyim. Babacım dinlenme. Niye, ne oldu ki? Bel, bel, belki anneme bir şey olmuştur, ne bileyim ben. Belki annem doğurmuştur. Ne? Annen doğurdu mu? Tamam doğru söylüyorsun abi. Dinlenmemem lazım. Gideyim ben. Aynen öyle. Koş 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 koş.
Evet, çok güzel. Koş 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 koş. Dur arkadaşlar. Sizlere çok ama çok önemli bir duyurum var. Ben hastayım diye sizin canınız sıkılıyor diye size video atmakla uğraşıyorum o kadar. Emek harcıyorum o kadar. Ama aranızda kötü yorum yapanlar oluyor. Lütfen beni kırmayın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Eğer ki bu videoya like atıp kanala abone olursanız söz veriyorum ki bu Şevket ve Fakir'in arasından bir kavga videosu olacak. Yani bu videonun dema- devamı gelecek. Abone olup like attıysan videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz. Hemen geliyorum doktor bey. He? He? İnanamıyorum. Bu ne kadar da tatlı. Evet, yeni kız çocuğunuz hayırlı uğurlu olsun. Hep bir kızım olmasını istemiştim. Ay ne kadar da şirin maşallah. Ay niye ağlıyorsun, niye ağlıyorsun, sakin ol. Kızım ağlama lütfen, ağlama kızım ağlama. Şevket Bey bu daha yeni doğduğu için tabii ki ağlayabilir ya. Her bebek öyledir yani. Doğru söylüyorsun. Anam bu ne kadar da tatlı. Arkadaşlar bunun ismi sizce ne koyalım? Herkes bir yorumlara, yorumlara yazsınlar bakalım. Evet Şevket ve ailesi. Bu Kamil abimin ve senin yanında kar kalmayacak. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Öncelikle eve gizlice girmem lazım. Aynen öyle. Abi, canım abim. Sen şimdi çok özledim abi. Bu senin yanında kar kalmayacak abi. Kar kalmayacak. Evet, aynen öyle. Diğerleri uyuyor şu anda. Onların hiçbir haberi yok. Aynen öyle. Evet, ikisini de kırdım. Bunların hiçbirisini abi. Şevket nereye gitti? Olamaz ya, her neyse. Şuradan birisini vurup kaçacağım. Aynen öyle. He, Kerem vuracağım ben. Geber Kerem. İşte bu. Öldürdüm Kerem'i. Kaç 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 kaç. Bu senin yanında kar kalmayacak Şevket. Şimdilik bu şehirden gidiyorum. Ama geri döndüğümde sizden çok pis intikam alacağım. <laughs>